Güvenlik, bilgi güvenliği, kişisel verilerin güvenliği, özel hayatlarımızdan iş hayatlarımıza kadar her yerde sorun olarak karşımıza çıkabiliyor. Eski yaklaşımlar artık bizi güvenli kılmıyor. Kademeli ve birçok güvenlik cihazı içeren en güvenli zannettiğimiz sistemlerin bile basit bir kullanıcı ya da developer sistem mühendisi hatası yüzünden nasıl etkisiz hale geldiğini görmüşüzdür. Görmeyen şanslılardan iseniz merak etmeyin, siz de göreceksinizdir. Artık güvenlik oyunu saldırı alacak mıyım üzerinden değil, ne zaman saldırı alacağım üzerinden oynanıyor. Odaklanmamız gereken ise nasıl en hızlı şekilde fark edebileceğimiz ve fark ettikten sonra nasıl sonlandırabileceğimiz olmalı. Tabii ki bir daha aynı hatağın içeri geçmemesi için neler yapmamız gerektiğine de odaklanmalıyız. Bilgi güvenliği ile ilgili güncel olayları takip edebilmek için Bilge Adam Güvenlik Bültenimize kayıt olabilirsiniz.